Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram'da beğenmeleri nasıl görüntüleyebiliriz? Sizlere bundan bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Instagram'da beğendiğiniz gönderileri nasıl görüntüleyebilirsiniz? Sizlere bundan bahsedeceğiz. Son günlerde Instagram bir güncelleme yaptı. Bu yaptığı güncelleme ile birlikte beğendiğimiz gönderileri gördüğümüz kısım değişti. O yüzden bu kısmı bulamayabiliyoruz. Ben şu anda bu anlatımı iPhone'da yapıyorum. Ama bu işlem aynı zamanda Android telefonlarda da geçerli. Bilginiz olsun. Hemen beğendiğimiz gönderileri nasıl görebiliriz sizlere gösterelim. Öncelikle Instagram'ı bir açalım. Instagram açtıktan sonra sağ alt köşeden profilinize girin. Profile girdikten sonra sağ üst köşedeki 3 çizgiye dokunun. Buradan ayarlara girin. Ayarlara girdikten sonra normalde hesap bölümüne girince burada beğendiğin gönderiler diye bir kısım oluyordu. Şu anda gördüğünüz gibi o kısım buradan kaldırılmış. Peki Instagram'da beğendiğimiz gönderileri nasıl görebiliriz? Buradan geri geliyoruz. Ayarlara girdiğiniz zaman şu üstteki arama kısmına beğen yazın. Beğen yazınca bakın alt tarafa beğenmeleri yönet geliyor. Buraya dokunun. Buraya dokunduğunuz zaman burada beğendiğiniz bütün gönderileri görebiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi ben şu anda bu fotoğraf ve videoları beğenmişim. Bakın buradan sıralayıp filtreleyebiliyorsunuz. Mesela sırala dediğimiz zaman en eskiden en yeni diyebiliyoruz. Veya buradan başlangıç ve bitiş seçebiliyoruz. Aynı zamanda bakın üstten seç diyerek beğendiğimiz gönderileri toplu şekilde iptal edebiliyoruz dostlar. Bu özelliği de Instagram yeni eklemiş. Önceden bu yoktu. Beğendiğiniz gönderileri toplu bir şekilde iptal edemiyordunuz. Tek tek buradan iptal etmek zorundaydınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde Instagram'daki beğendiğiniz gönderileri görüntüleyebiliyorsunuz dostlar. Instagram neden böyle bir güncelleme yaptı bilinmiyor ama gördüğünüz gibi işlemler daha da kolaylaştırılmış. Ben burada en çok beğendiğimiz gönderileri toplu bir şekilde iptal edebilme özelliğini sevdim. Dediğim gibi bu özellik önceden yoktu. Bu özelliğin gelmesi de çok iyi olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.